Saldırın. Kardeşlerim saldırın. Saldırdık be. Şarkı çok güzel. Vay. Arkadaşlar. Yaşadığımız yer. Hemen yendik arkadaşlar be. Bu nasıl bir şey? Ama ben bulutlarla oynamak istiyordum. Gitmek istemiyorum. Aa, arkadaşlar hep zıplıyorum ya. Ama benim bir çözümüm var. Bakın geçti. Nasıl yapıyorum ben ya? Arkadaşlar like atın, bildirimleri açın, paylaşın lütfen. Bakın like atmazsanız, bildirimleri açmazsanız, paylaşmazsanız yapamam. Ama onlara yaparsanız yaparım. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Clone Run oynayacağız. Yani Clone Run gibi. Oyun adı Clone Run, işte en başta dedim. Ha, oyunu öğreteyim. Benim karakterlerim var. Şimdi mesela 7'ye gittim. 7 tane geldi. Böyle bir oyun. Ve sonunda kale var. Kaleleri yeneceğiz. Ve en başta arkamda defekçiler var. Onlar da. Bir de kendime güçlü olduğumu göstereyim. Bakın iyice kas yaptım. İşte bu. Kas yapmadım da beni koymuşlar işte. Ben değil. Benim Robux'um yok. O yüzden. Şundan da alayım. Alalım. Hadi. Arkadaşlar burada like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Paylaşın bir de arkadaşlar. Hadi kaleleri yenmeye gidiyoruz. Hop. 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 Arkadaşlar şu an hemen yeneceğiz. Kaleyi yen, kaleyi yen. Yendi para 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 para. Olsun kale. <laughs> Kazandı. Ovalar. Ha, Minecraft gibi arkadaşlar. Şuradan bu ne? Ramatralis.
Bir win. Oo arkadaşlar arkamdan kırmızı efekti çıkıyor. Hadi gidelim. Şu an bunları biraz güçlendireceğim. Güçlendiremiyorum. Geçelim. Hadi hadi. Arkadaşlar bayağı bir iyi oynayacağım bu videoda. Sonlara gibi gideceğim. Ama sona yakın olacak. Saldırın! Kardeşlerim saldırın! Saldırdık be. Hop. Ben geri. Koy. Çöl. Çöldeyiz arkadaşlar. 3 wins istiyor. Allah bir şey alamıyorum. Güçlendireceğim. O arkadaşlar çöldeyiz bakın. Vay be. Ama yanıyorum arkadaşlar. Yanıyorum, hemen bitirmem gerek burayı. Arkadaşlar yanıyorum. Hemen bitirmem gerekiyor. Donuyor. Donuyorum ben. Ben ne yapıyorum ya? Donuyorum dedim. Arkadaşlar. Yandım. Buradan hemen gidelim. Hemen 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 hemen. Saldırın çabuk. Hemen gitmemiz gerek. Hadi hadi ben gidiyorum. Hadi soğuk bir yere gereği. O zaman Kraliyet Sarayı. Kraliyet Sarayı mı? Tamam o zaman. Whee! Tamam paramı bir şey harcayayım. Yine para yok mu? 3 wins. Mavili aldım arkadaşlar. Mavi efekti. Hemen gidelim arkadaşlar. Çok değil. Şu an üstünden atlama. Ya çalışacağım dedim arkadaşlar ya. Atlayamadım. Ama bir şey olmaz. Şu an bayağı bir ilerledim. Şu an hemen buradan gideceğiz. Yoksa kraliyetler adamları gelecek buraya. Ha ne oldu? Nasıl geleceksiniz? Tüh. Hadi gidelim. Bulutlar. Bulutlar çok istiyor. Arkadaşlar bakın gerçek bulut. Bakın bu gerçek bulut arkadaşlar. Bu bildiğim gerçek bulut.
He, yukarıda bulut olacak. Burada ne işi var? Hemen marketten bir şey alayım. Oluyor mu? Aa, yetti. Yetmiyor bir şey. Aa, yetmiyor. Bunu alabiliyor mu? Hemen gidelim arkadaşlar. Yay! Arkadaşlar hemen tamamlıyorum ya. Oo, arkadaşlar. Kaç kişi? Ben az gittim. Arkadaşlar bayağı bir adam geldi. 80 tane. 91 tane mi? Hemen yendik arkadaşlar be. Nasıl bir şey? Ama ben bulutlarla oynamak istiyordum. Gitmek istemiyorum. Galaksi. Galakside bulut gördüm. Vay. Arkadaşlar. Yaşadığımız yerden çıktı. He. Yer çekimi yok. Ama yer çekimi yok. Şimdi yeşil aldım arkadaşlar. Hemen gidiyorum. Uçarak gidiyorum. Şu an az kazanıyorum. Hop. Çok az kazanıyorum ya. Hemen de gidiyor. 0 tane evlat mı? Ya. Şimdi bayağı bir olacak. Hop. Oğlum. Galaksi. Ben galaksiden gitmek istiyorum. Çünkü burada yer çekmiyor. Aşk. Kelebek var. Şu an bunu alabiliyor muyum? Hayır. Hemen buradan gitmem gerek. Burayı sevmem. Ama yeşil renk olduğundan sevdim. En sevdiğim renk yeşil. Ondan. Hadi. Hop. Şu. Şu. Arkadaşlar hemen bitireceğim. Burayı sevmedim. Hemen hemen.
Hemen. Hadi koşun evlatlarım, saldırın. Hemen yendiniz ya. Nasıl hemen yeniyorsunuz? Hadi ben. Tundra. Tundra nereye? Çöl mü tundra? Tundra boşluk olmalı. Ya da sıcak bir yer. Aa, şurada bir tane ışık var. Başka bir yerde yok. Burada ışık var. Şimdi hemen koşalım. Bum. Arkadaşlar hemen her şeyi alıyorum ya. Ama her şeyim gidiyor. Ya arkadaşlar her şey gitmesin ya. Hop. Evlatlarım gitmeyin. Bak sıra yapıyoruz. Ayrılmayın. O benim kılıcım değişmiş. Ya da değişmemiş gibi. Geliyor, saldırın evlatlarım, saldırın. Aa! Büyücü. Büyücü diye bir yere gelmişiz. Ya yanlış şeyi aldım arkadaşlar ya. Hop. Boşuna almışım. Arkadaşlar hadi. Başarmamız gerek. Şarkı çok güzel. Dırın dın dın dırın dın dın dırın dın dırın dın dın. Hadi saldırın evlatlarım. Arkadaşlar. Like atın, bildirimleri açın, paylaşın lütfen. Bakın. Like atmazsanız, bildirimleri açmazsanız, paylaşmazsanız yapamam. Ama onlara yaparsanız yaparım ben. Onları açarsanız yaparım. Hop. Arkadaşlar hemen şunu alacağım. Arkadaşlar hemen ilerliyorum ben. Hadi. Bum.
Şu. Bu. Arkadaşlar kaybedeceğim gibi geliyor. Saldırın! Arkadaşlar bayağı bir uzağa geldim ya. Arı kovanıymış burası da. Ay. Ay mı? Ay da neden az önceki şey var? Aydayız. Ama yer çekim yok. Bunu alabiliyor muyum? Alayım. Bu. Bunu aldım. Hadi arkadaşlar. Hop. Hadi. Arkadaşlar bayağı bir evlatım oldu dedim. Hemen gitti evlatlarım. Bayağı bir geldi. Evlatlarım bazılarınız gitti ama. Arkadaşlar gidiyor. En sevdiklerim gidiyor. En güçlü olanlar gidiyor hep. Hadi saldırın. Hemen yendik be. Hemen yeniyoruz be. Arkadaşlar bugün bayağı bir iyi oynadım ya. Aa! Arkadaşlar hep zıplıyorum ya. Ama benim bir çözümüm var. Bakın geçti. <laughs> Nasıl yapıyorum ben ya? Arkadaşlar hemen gidiyoruz. Mars. Burası Mars ya. Arkadaşlar yandım be. Mars sıcakmış. Ya da soğuk. Evlatlar da en sevdiklerim hep gidiyor ya. Keşke gitmese. Hadi saldırın evlatlarım.
Arkadaşlar var ya. Noel Baba. Arkadaşlar hemen Noel Baba'yı bitireyim. Ondan sonra videoyu da bitireceğim. Noel Baba nasıl ya? O paralar. Hemen bitireyim. Hadi be. Arkadaşlar şarkılar çok güzel be. Saldırın evlatlarım. Virüs değil. Buraya başka bir günde yaparız. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bir de paylaşın ve görüşürüz. Bay bay.